Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber T P-Link Deco X E yetmiş beş Wi-Fi altı E Tri-Band Mesh Wi-Fi sistemini inceleyeceğiz. İncelememize geçelim. Şu ana kadar bir sürü Mesh Wi-Fi sistemi T P-Link Deco ürünü inceledim. Bu hepsinden farklı çünkü Wi-Fi altı E standardında, dolayısıyla altı gigahertz bandını destekliyor. Çok güzel ama bu videonun çekildiği tarih itibarıyla Wi-Fi altı E henüz B T K'dan sertifika almış değil. Kutudan modüllerin kendileri, büyükçe adaptörleri, kısa düz profilli bir R J kırk beş kablosu ve dokümanlar çıkıyor. üç yıl garantili. Boyutlar ve tasarım. Daha önce incelediğimiz Deco E dört, M dört gibi silindirik bir formda, biraz daha geniş, biraz daha kısa. M beş ve P yedi gibi duvara tavana sabitlenecek bir yapısı yok. Düz yüzeylere konumlandırılması gerekiyor. Bulundukları ortamlarda X doksanlar kadar dikkat çekmezler bence. Üstündeki siyah kapak adeta bir damlanın su birikintisine düştüğü an oluşan dalgalarla bezenmiş. Durum ledi önünde, bağlanmadan önce farklı, bağlandıktan sonra farklı, bir arıza durumunda farklı renkte çalışıyor. Uyuduğunuz odada da bulunduracaksanız aydınlatmasını kapatabilirsiniz. Arkasına gelirsek üç tane gigabit port göreceksiniz. Güç girişi de burada. Dekolarda genelde iki port oluyor. Reset tuşu ise altında. Alttaki ızgaralardan gelen hava siyah üst kapağın etrafından yükselip tahliye oluyor. Gigabit port demek fiber altyapıda gigabit internetiniz varsa bağlayabilirsiniz demek oluyor. Mesela benim daireme kadar fiber var, cipon kutusu var. X E yetmiş beşi direkt kutudan gelen kabloya bağlıyorum. Donanımsal özelliklerine gelecek olursak maalesef T P-Link orada açıkça hani şu yongaya sahiptir, şu modeldir, şu kadar RAM'e sahiptir şeklinde bilgi vermiyor arkadaşlar. Yani ben daha geleneksel modem ve routerlarda biliyorsunuz makinenin içerisini açıyorum, soğutucusuna bakıyorum. Mümkünse yongayı görebiliyorsam birebir yongayı size gösteriyorum ama bu Deco makineleri hani kırmadan içlerini açmak mümkün değil. İnceleme ürünü oldukları için de daha nazik davranmak gerekiyor. Dolayısıyla içlerini açıp sizlere gösteremiyorum maalesef. Ama T P-Link'in verdiği bilgi şu: her bir modülün içerisinde arkadaşlar dört çekirdekli yonga bulunmakta. Bunun versiyon bir ve versiyon ikisi var. Ülkemizde satılacak versiyon versiyon bir, yani içerisinde dört çekirdek bulunan, e, modüller. RAM bilgisi, RAM bilgisi de maalesef yok. Kurulumu kolay. Google Play ve App Store'dan indirebileceğiniz Deco adlı bir uygulaması var. Önce hesap açıyorsunuz. Cihazlarınız bu hesaba kaydoluyor ve kurulum başlıyor. Uygulama Türkçe, ufak tefek çeviri hataları vardı aslında. Onların da neredeyse hepsini düzeltmişler. Rehber nelere ihtiyacınız olduğunu ve neler yapmanız gerektiğini gayet anlaşılır bir dille anlatıyor. Temel olarak güç ve R J kırk beş kablosu bağlı olsun. İnternet için kullanıcı adı şifresi girmeniz gerekiyorsa bağlantı türünü P O E seçin. I P T V W LAN hemen buradan ayarlanabilir. Dekoları hızlıca buldu. Ağ adını, şifresini belirliyorsunuz. İnternete bağlantısında da teyit edip güncelleme var mı yok mu diye bakıyordu eskiden. Şimdi öyle değil. Kurulum bu kadar aslında. Sonrasında yapacağınız şeyler güncelleme hariç biraz daha ekstra şeyler. Masaüstü arayüzü en son birkaç sene önce T P-Link makine kullananlara çok sade gelebilir ki gerçekten de öyle.
Gelişmiş sekmesinde en azından kanal ayarı arıyorsunuz, o bile yok. Peki nerede bu ayarlar? Yine detaylar hafifletilmiş olsa da temel olarak arayabileceğiniz şeyler artık telefon uygulamasında. Ağ şifrelemesini manuel olarak W P A üç seçin. Bazı cihazlar uyumsuzluk gösterebilir diye varsayılan olarak böyle değil. Siz girin açın. Güncelleme masaüstü sürümde de telefon arayüzünde de var. Eskiden kurulum aşamasında güncelleme var diye uyarıyordu. Güncellemesini hemen yapıyordunuz. Telefon uygulamasının gelişmiş sekmesi gerçekten gelişmiş sekmesi. I P T V, M A C klonu, adres rezervasyonu, port yönlendirme, D D N S, U P N P gibi daha detay şeyler var. Home Shield aslına bakarsanız gerçek zamanlı olarak koruma sağlayabilen bir sistem ama aylık veyahut yıllık ücretini verirseniz bu paket dahilinde temel versiyon, yani ücretsiz versiyon geliyor. Çok yeterli değil. Gerçek zamanlı koruma yok. I O T cihazları için koruma yok arkadaşlar. Aynı zamanda ebeveyn kontrolleri de biraz sınırlı. Orada sadece U R L, e, yasaklayabiliyorsunuz veyahut içerik filtreleri girebiliyorsunuz. Bunun dışındaki ekstralara erişemiyorsunuz. Onun için Pro'ya geçmeniz gerek, para ödemeniz gerek. Eskiden bu tür özellikler arkadaşlar, e, Deco ürünleri içerisinde tamamı ücretsizdi. Ama ne oldu? Belli bir zamandan sonra ücretli, e, seçenekler haline geldiler. Lakin T P-Link bu tasarrufu ürün fiyatına yansıttı. Yani ürün fiyatlarını aşağı çektiler. Mesela T P-Link Deco X doksan. Bu makinede ben ilk olarak, e, bu özelliklerin kırpıldığını görmüştüm ama benzer performans gösteren rakiplerinden çok daha uygun fiyatlılardı. O yüzden büyük ihtimalle bu modelde de aynı şey olacak. Yani Deco X E yetmiş beşte rakiplerine göre daha uygun fiyatlı olacak gibi gözüküyor. En azından X doksanda öyle olmuştu. Bunda da öyle olmasını umuyorum. Q O S var ve şunu biliyorum, aile bireylerimin fazla hıza ihtiyaçları olmayacak veyahut altyapıyı kendime ayırmak istiyorum. En fazla Instagram'a girerler, WhatsApp'tan gelen videoları açarlar, YouTube'dan video izlerler. O yüzden iş yaptığım bilgisayarları öncelik listesine alıyorum. Bu da data paketlerinin yönetiminde bana öncelik verilmesini sağlıyor. Oyun oynayacağım zaman da daha düşük gecikme süresi anlamına geliyor. Teknik özelliklere inelim. sekiz yüz iki on bir A X standardında ama iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz yayının üstüne altı gigahertz yayın da yapabiliyor. Wi-Fi altı E bir makine ama henüz Türkiye için B T K'dan sertifika çıkmadı dediğim gibi, rakipleri de aynı kaderi paylaşıyor. iki nokta dört gigahertz'te beş yüz yetmiş dört megabit, beş gigahertz'te iki bin dört yüz iki megabit, altı gigahertz'te de iki bin dört yüz iki megabit'e kadar çıkabiliyor. Triband yani toplam hız gayet iyi ama dört çarpı dört değil iki çarpı iki M U M I M O destekli. Her bir modülün içerisinde dört tane anten var. Dekolar arasında da rakipleri arasında da bu sayı genellikle iki ila dört arasında seyrediyor. Modüller arasında istenirse kablolu olarak da bağlantı kurulabiliyor. Kablolu router gibi çalışabiliyor yani. Mesh Wi-Fi sisteminin özeti nedir aslında? Temel olarak bir router'dır. Bir router sistemidir arkadaşlar ama en önemli yanı şu.
Bu sistem hiçbir müdahale gerekmeksizin ilk kurulumda dahi modüller birbirine otomatik bir şekilde bağlanır. Siz teker teker eklemek zorunda kalmıyorsunuz. Mesela ben bunun kurulumunu yaptığımda teker teker modül eklemek durumunda kalmadım. Sonradan bu sistem içerisine yine X E yetmiş beşlerden, diğer dekolardan, e, ekleme yapacaksanız tamam, onları teker teker eklersiniz. Ama burada öyle bir şey yok. Teker teker eklemek durumu olmuyor. Bir tane master cihaz var. Ona bir şey demiyorum. Ama diğerleri zaten şak diye kurulum esnasında otomatik olarak bulunuyor ve ekleniyor sevgili arkadaşlar. Bunun dışında kullanım esnasında telefon, tablet veyahut bilgisayar, diyelim ki bu odada internete bağlandınız. Evin her yerinde dekolardan var. Siz evin içerisinde hareket ediyorsunuz. Salondan işte bir başka odaya geçtiniz. Siz hareket esnasında bir modülün, e, etki alanından çıkıp diğerine giriyorsunuz ya. Bunu modüller biliyorlar ve sizi en yakın diğer modüle bağlıyorlar. Kesintisiz bir şekilde ağ bağlantınız koparılmadan arkadaşlar. Yani burada oyun oynamaya başladınız, diğer odaya geçtiniz, yok. Diğer modüle geçtiniz aslında o esnada hiç fark etmiyorsunuz. Bağlantınız kopmadan sürdürülüyor. Gerçek dünya testleri. Maalesef elimde altı gigahertz yayınını sınayacak bir Wi-Fi adaptörü yok. O yüzden Wi-Fi altı performansını P C A X elli sekiz B T ile sınadım. Gigabit destekli sunucu üzerinden büyük video dosyaları çektim ve sonuçlar şöyle. Deco X E yetmiş beş ve P C A X elli sekiz B T aynı odada iki nokta dört gigahertz'te üç yüz megabit yani otuz yedi megabayt bölü saniye, beş gigahertz'te dokuz yüz elli megabit yani yüz on dokuz megabayt bölü saniye civarı uçuk bir hıza çıkabiliyor. Bu senaryoda kablolu bağlantı gibi çalışıyor aslında. yetmiş beş metrekarelik evin bir ucundan diğer ucuna üç duvar ardından ise iki nokta dört gigahertz'de olsa beş gigahertz'de olsa iki yüz elli megabit ila üç yüz elli megabit yani otuz ila kırk beş megabayt bölü saniye arasında gezdi. iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz yayınını aynı S S I D'de toplayabilen bir cihaz bu ama ben ayırıp test ediyorum. iki nokta dört gigahertz için çok iyi bir hızı var ama beş gigahertz için değil. Misal veriyorum, iki modülden oluşan ki menzil ihtiyacı duyulduğunca yeni modüller eklenebilir ama paket olarak iki modül Wi-Fi altı destekli Deco X doksan çok daha pahalı ama aynı şartlardaki menzil testinde yedi yüz megabitin üzerinde hız alabiliyor. Hız testlerini Wi-Fi altı bir Wi-Fi adaptörü ile beraber yaptığımı özellikle vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Yani nedir? Bunlar Wi-Fi altı E. Aslında Wi-Fi altı E bir adaptörle beraber test etmek lazım. Maalesef elimde yok. Çok seçenek de yok aslında piyasaya baktığınızda arkadaşlar. T P-Link tarafında yine kendi adaptörleri var ama rakiplerinin şeylerine bakıyorsunuz. Çok da bir seçenek yok. O yüzden, e, bu makinelerin gerçek performansının potansiyelini gösterebildiğimi düşünmüyorum sizlere. Ama en azından performansları konusunda bir si-, sinyal olmasını istiyorum açıkçası. Tamamen de sizleri bu testlerden mahrum bırakmak istemem.
O yüzden durum böyle. Wi-Fi altı E bir Wi-Fi adaptörü elde ettiğimde bu makinelerin testlerini daha verimli bir şekilde yapabiliyor olacağız. Ama Wi-Fi altı ile beraber elde ettiğimiz mesela modülle aynı odada olduğumuz durumda gördüğümüz hız oldukça iyi. Kablolu gibi sonuç elde edebiliyorsunuz. Menzilde sıkıntı çıkıyor. O da büyük ihtimalle Wi-Fi altı E bir Wi-Fi adaptörü kullanmadığımızdan kaynaklanıyor. Peki ya güç tüketimi nasıl? Her modül boştayken sekiz watt civarı, yük altında da on bir watt civarı güç tüketiyor. Toplam otuz watt desek üst segment Wi-Fi altı ürünlerde modül başına on on üç watt civarı tüketim görmeye alıştık zaten. Abes bir durum yok. Güncelleme öncesinde arada bir kopma yaşamıştım ben. Güncelleme bekledim açıkçası. Güncelleme sonrasında ise problemsiz çalıştı. Haftada üzerinden en az yüz elli gigabayt geçti. Aman şişti bu, kapatıp açayım dediğimde olmadı. Öyle bir makineyi zaten karşınıza bile çıkarmadan direkt geri postalıyorum. Güncelleme gelip de düzelmese yine aynı şekilde geri postalayacaktım. T P-Link Deco X E yetmiş beş. Bu videonun çekildiği tarih itibarıyla vurguluyorum, tekrarlıyorum arkadaşlar. Wi-Fi altı E henüz B T K tarafından sertifikalandırılmış değil. Rakipleri de aynı kaderi paylaşıyor. Siz, e, bu sertifikalandırma süreci bitene kadar ne yapabilirsiniz? Telefonunuzu, tabletinizi, işte masaüstü bilgisayarınızın Wi-Fi adaptörünü, orada daha mümkün olan bir şey sonuçta, e, Wi-Fi altı E ile güncelleyebilirsiniz. Neden bunu vurguluyorum? Çünkü sadece bu router setini almakla veyahut Wi-Fi altı E destekli herhangi marka bir router veyahut mesh Wi-Fi sistemi almakla o bütün ağ Wi-Fi altı E olmuyor. Diyelim ki telefonunuz Wi-Fi beş. Ama router'ınız, işte mesh Wi-Fi sisteminiz Deco X E yetmiş beşte olduğu gibi Wi-Fi altı E. O bağlantı Wi-Fi beş standardında protokolünde kuruluyor arkadaşlar. Zincirin iki tarafında da aynı standardı, protokolü görüyor olmanız lazım ki o bağlantı o standartta kurulsun. Böyle bir durumda söz konusu. Yani işin özeti şu aslında, modüller arasını çok çok açmadan arkadaşlar, yaklaşık yüz elli ila yüz yetmiş beş metrekarelik bir alanda ev olur, ofis olur, o değişir. E, bu cihazlarla beraber beş yüz megabit'e kadar olan altyapılarda verim alabilirsiniz. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiniz mi? Beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Diyelim ki benim değinmediğim bir konu oldu ama siz merak ediyorsunuz. Beni Instagram hesabım üzerinden takip edebilir, istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben mümkün olduğunca bütün sorularınıza cevap veriyor olacağım. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.